Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. YPG, PKK Suriye'deki güvenli bölgeleri tehdit ediyor. Değerli izleyenler, YPG, PKK, Rusya'nın Türkiye'ye verdiği güvenceye rağmen Tel Rıfat, Münbiç ve Barış Pınarı Harekatı bölgesi çevresinden çekilmedi. Terör örgütü YPG-PKK, Suriye'de Türkiye'nin desteğiyle Suriye Milli Ordusu tarafından çıkartılan ve güvenli bölgeye dönüştürülen sahaya pek çok noktadan yoğun saldırılar düzenlerken, Rusya'nın örgütü kontrol etme sözleri uygulamaya geçmedi. ABD desteğiyle Suriye topraklarının yaklaşık üçte birini işgal eden YPG-PKK, ülkenin kuzeyindeki Azez, Mare, Bab, Cerablus, Afrin, Tel Abyad ve Resulayn ilçelerini sık sık ağır silahlarla hedef alıyor. Teröristler eylemlerinde ABD ve Rus yapımı roketatar ve havan toplarının yanında TOW füzesi, çok namlulu roketatar, Katyuşa ve Grad füzesi gibi gelişmiş ağır silahlar kullanıyor. Söz konusu saldırılarda Türkiye sınırına 18 kilometre uzaklıktaki Halep'in Tel Rıfat ilçesi öne çıkıyor. Rusya'nın hava desteğiyle Şubat 2016'da Tel Rifat'ı ele geçiren YPG-PKK, buradan Fırat Kalkanı Harekatı ve Zeytin Dalı Harekatı bölgesindeki yerleşim yerleriyle emniyeti sağlayan Türk güvenlik güçlerine ve muhalif savaşçıların mevzilerine saldırıyor. Sık sık Azez, Bab, Mare ve Afrin'i vuran teröristler, Tel Rifat'ın Tale, Kasne, İmhuş, Harbil, Şeyh İsa, Minna, Ayndakne, Keferkaşır, Meranaz, Burç El Kas ve Miyase köylerinde konuşlu ağır silahları kullanıyor. YPG-PKK Tel Rifat'ta yaklaşık 250 bin sivili yerinden etmiş, söz konusu nüfus Türkiye sınırına yakın bölgelere sığınmıştı.